Şimdi sizlere arkadaşlarınızı şaşırtabileceğiniz 2 adet şişe oyunu öğretmek istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler 3 adet bozuk para, 1 adet şişe ve 1 adet bu boyutlarda bir kağıt parçası. Tüm malzemeleri bu şekilde yerleştirdikten sonra arkadaşlarınıza sadece tek parmağınızı kullanarak bu kağıt parçasını alabileceğinizi, üstelik paraları da düşürmeyeceğinizi söyleyeceksiniz. Büyük ihtimalle size inanmayacaklardır. Ama siz dediğinizi yapıp onları şaşırtacaksınız. Nasıl mı? İşte böyle. İşte bu kadar basit. Bu kağıt parçasını aldınız ve sadece tek parmağınızı kullandınız. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Bunun için biraz önce yaptıklarımızın tam tersini yapıyoruz ve kağıdı alta, şişeyi ise ters çevirip üzerine koyuyoruz. Ve arkadaşlarınıza alttaki kağıdı çekerken şişeyi düşürmeyeceğinizi, üstelik bunu yaparken de şişeye asla dokunmayacağınızı söyleyeceksiniz. Büyük ihtimalle buna da inanmayacaklardır. Hatta arkadaşlarınızdan denemelerini bile isteyebilirsiniz. Çünkü onlar kağıdı çekerken şişeyi düşüreceklerdir. Ama siz şişeyi düşürmeden kağıdı alabileceksiniz. Nasıl mı? İşte böyle. Gördüğünüz gibi kağıdı aldım ve şişeye de dokunmadım. Şişeyle oynayabileceğiniz oyunlar bunlardan ibaret değil arkadaşlar. Bir de arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz çocuk oyunu var. Oyunumuzun adı Şişe Devirmece. Bakalım Türkiye'deki arkadaşlarımız bu oyunu nasıl oynuyorlarmış? Hep birlikte izleyelim.
Hadi çocuklar, hadi şişe dikmece oynayalım mı? Hadi siz gruplara ayrılın o zaman.
Evet, Neriman arkadaşımızın da söylediği gibi sıradaki oyunumuzun adı Şişe Devirmece. Bu oyunu oynayabilmemiz için 2 adet şişe ve en az 7 kişiye ihtiyacımız olacak. Oyuna başlamadan önce iki takıma ayrılıyoruz. Yere takım çizgisi ve şişelerin dikileceği çizgi çizildikten sonra hakem olan arkadaşımızın işaretiyle oyun başlar.
Sonra arkadaşı koşup geri gelip arkadaşının eline vuracak. Arkadaşı da tekrar gidip şişeyi dikecek. Arka arkaya bu devam edecek. Başta hangi grup bitirirse kazanır. Tamam. Tamam mı? Şimdi ben başla deyince başlıyoruz, tamam mı? Hazır. Başla.
İşaret verildikten sonra her takımın ilk oyuncusu kendi takımına ait şişeyi yalnızca ayaklarını kullanarak devirir. Şişeyi deviren oyuncu tekrar dönerek kendi takımındaki arkadaşının eline dokunur. Eline dokunulan oyuncu koşarak devrilen şişeyi yine iki ayağını kullanarak dikmek zorundadır.
Şişeyi dikmeyi başaran oyuncu yine koşarak kendi takımındaki oyuncunun eline vurur ve bu kez o oyuncu gelerek şişeyi ayaklarıyla devirir. Oyunumuz şişeyi sırayla devirip dikerek devam eder. Hadi arkadaşım, biraz daha acele etmelisin. Tüm oyuncuları yarışmış olan, yani oyunu önce bitiren takım kazanmış olur.